İslam'da öyle bir inanç şeyi yok. Bak bugün mesela bir Azerbaycanlı e, alim nahiv kitabı yazıyor. Biz onu okuyabiliyoruz. İspanyalı, eski İspanyalı, en, Emevi, Endülüslü, Kurt, Kurtuba'dan e, çıkan Kurtubi tefsir yazıyor.
Endülüs.
Biz onu okuyoruz. Bu ikisini de biz bağrımıza basıyoruz. Hangi coğrafyalar arasında dağlar kadar fark var değil mi?
Evet.
Yine aynı şekilde işte biri Şam'dan çıkıyor, biri Mekke'den çıkıyor. Biz onların hepsini e, bir İslam literatürü olarak, bir İslam geleneği olarak, bir İslam e, mirası olarak kabulleniyoruz. Irkların, milletlerin şu şurada yaşamış, bu şu zamanda yaşamış, işte şunun şurada doğmuş. Yani karar veremediğin bir şeyle, elinde olmayan bir şeyle övünmek ya da yerinmek.
Evet.
Dünyanın her şey olabilir yani aynen bununla övünmek veya yerinmek yani.
Bu cinsiyet de olabilir, ırk da olabilir. Zaten şu ırk meselesi yöneticilerin sanırsam yani insanları yönetmek için, oyalamak için yaptıkları bir böl parçala yönet e, anlayışı olabilir yani.
Tabii. Yani konumuz bu olduğu, olmadığı için çok da fazla girmek istemiyorum. Aslında burada konuşulacak yani ırkçılıkla ilgili şey yapabiliriz. Yani bir gün ses kayıt cihazını koyduk, kamerayı açtık. Evet arkadaşlar bugün ırkçılıkla ilgili konuşuyoruz deyip yani saçmalığını ve İslam dışılığını yani ki zaten hadisler yeter de.
Bu, bunu bir Türk'le bir Zaza yapıyor.
<laughs> Yani böyle aynen bak. Bir Türk bir Zaza değil mi? Hiç umurumuzda mı yani? Senin memleketin, benim memleketim, senin kökenin, benim kökenim. Yani sadece senin Şanlıurfa olman <laughs> bazen gündeme geliyor.
Aynen. Bu arada hiçbir Urf, Siverekli kendini Urfalı seni hatırına kabul ediyoruz artık.
Şanlıurfa'nın incisi olabilir. Urfalıyım demez, evet.
Yapacak bir şey yok.
Yani sen bunu noktada beni uyarmıştın ama ben seni Siverekli olarak bilmiyorum. Bana göre öyle bir ayrım yok yani. Bana göre Şanlıurfalılar ve diğer dünya <laughs> vatandaşları olarak bir ayrım var. Ondan dolayı yani bilinen evren ve Şanlıurfa hani diye iki parçaya ayırın.
Aynen. <laughs> Galaksi ve Şanlıurfa.
<laughs> Aynen. Samanyolu ve hani Samanyolu'nun içindeki Şanlıurfa falan gibi öyle.
<laughs> Aynen.